Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, Survivor'da dün akşam 2025 sezonunun çeyrek final karşılaşmaları vardı ve İstanbul'da Anadolu Hisarı'nda Boğaziçi Üniversitesi yerleşkesinde oldu bu. Baktığımızda seyirciler de rağbet göstermedi. Yarışmalar yapıldı. Enteresan iki olayımız var. Bir, Ayşe'nin balonu erken patladı. İki, Volkan. Volkan niye? Volkan'ın kızıyla olan, Ravza ile olan görüntüsü, görüşmesi gerçekten konuşulacak bir durum. Bunu ele alacağız. Belki de fazlasıyla ele alacağız. İlk önce şunu söylemek istiyorum. İlk oyun başladı. Batuhan Volkan'ı 5-1 yendi. Adem de Ayşe'yi 5-1 yendi. Yani favoriler hiç zorlanmadan iki tane yancıyı, orada olmayı hak etmeyen iki yarışmacı Ayşe ve Volkan'ı rahat geçtiler. Çünkü yani finale gelmişsin, çeyrek final İstanbul'a gelmişsin, hiç olmazsa Adem ve Batuhan'ı birazcık zorlayın be kardeşim. Hiçbir şekilde zorlamadılar. Dişlerinin kabuğunu bile doldurmadı Batuhan. Çok rahat geçti Volkan'ı. Adem de Ayşe'yi çok rahat geçti. Ayşe 5-1 yenildi ama ilk sayıyı o aldı. Bir havalara girdi, bir şovlara girdi. Tribünde onu destekleyenler vardı ama balonu erken söndü. Ne oldu? Ondan sonra Volkan'la beraber eşleşti. İlk oyunu Ayşe tercih etti. İkinci oyunu Volkan tercih etti. 4-1'de öndeydi Ayşe. Şov yapmaya başlamıştı. Lakin 4-1'den çok gerçekten iyi bir dönüş. 5-4'te ilk oyunu Volkan kazandı. İkinci oyunda Ayşe'ye nefes bile aldırmadı Volkan. Ayşe'yi paket etti, gönderdi. İstanbul'a geldiği gibi elendi gitti Ayşe. Valla oyunculuk dersi almış Ayşe. Survivor Dominik'te çekilenler banttan yayındı. Orada oyunculuk iyiydi ama burada canlı yayında oyunculuk işe yaramadı. Ayşe'nin ilk önce Adem'le oynarken 1-0 öndeydi, bir havaya girdi. Ardından Adem 1-1, 2-1, 3-1 yaparken Ayşe'nin dizinde bir rahatsızlık muhabbeti çıktı. Volkan'la oynarken de belinin rahatsızlığı ortaya çıktı. Halbuki bunlar yan yattım, çamura battım, tüy dikiyorum muhabbeti gibi Ayşe elendi gitti. Volkan'a yenildi. Ayşe galiba Volkan'ı sevgi sandı, yenebileceğini sandı ama her kuşun eti yenmez. Volkan birazcık ona kart et olarak geldi. Ayşe paket oldu, balonu söndü. Bir diğer hususa gelmek istiyorum. Aslında notlarım var ama neye geleceğim? Şimdi kusura bakmayın kimse.
Şimdi bu Volkan ve kızı Ravza diyor. Ravza ve Tarık, iki tane çocuğu var. Allah bağışlasın. Lafım yok. Ben her zaman şunu söyledim. Yarışmanın dışında sosyal hayat beni ilgilendirmez. Benim çizgim yarışmanın içi. Ben yarışın içinde, Survivor'ın içinde kalırım. Her zaman söyledim. Ama bu konu yarışmanın dışı olan bir konu değil. Bu konu Survivor canlı yayınında, banttan verilen yayında yarışmacıların geldiğinde aileleriyle buluşmalarını gösteren yarışmanın içinde olan bir görüntü olduğu için ben bunu konuşmadan geçemiyorum ki sosyal medya yıkılıyor zaten. Niye mi? Şimdi Volkan abisiyle, yeğenleriyle görüştü. Çocukları orada yoktu. Daha sonra başka bir mekana geçti. Orada ise oğlu Tarık değil, kızı Ravza geldi. Kızın geldiğinde babasına sarılması sarılmadı. Volkan sarıldı. Kız hiç babasına sarılmadı. Hiçbir özlem duymamış gibi. Halbuki kız çocukları babaya daha düşkündür. Hiç sarılmadı. Sanki bir yedi kat yabancıya sarılır gibi. Hatta Volkan öpmeye çalışıyor. Kız onu öpmüyor. Oradan bağırırsın. Baba diye bağır ama diyor kızına. Kız diyor ki hayır, Volkan diye bağıracağım. Kız o kadar soğuktu ki şimdi ben buradan şunu soruyorum. Volkan kaç aydır bize çocuklarım da çocuklarım dedin. Tarık, Ravza dedin. Onları andın, özledim dedin. Şöyle bizi hep bir duygu sömürüsü yaptın Volkan. Milletin vicdanıyla oynadın Volkan. Ama gördük ki çocuğun, senin öz çocuğun sana yedi kat yabancı gibi hani kamera var diye sarılmıyor diye bir şey yok. Orada kalabalık bir insan topluluğu yok. Yedi kat yabancı gibi yani çocuklarını bu kadar yarışma kazandığında kelimelere döküyorsun. Milletin kalbine, millete dramatik bir durum gösterdin ama gördük ki çocuk senden çok uzak Volkan. Sonra yarış bitti. Aynı şeyi kazandı. Kız tribünden geldi. Bir zoraki bir sarılma, bir alnından öpme falan. Bakın orada canlı yayın yayınlanıyor. Canlı yayın yayınlanırken kızının onunla görüşmesi o anda izlendi. Ondan çok sonra kız yarışma kazanınca geldi. Şunu demiş olabilirler. Canlı yayın o an herkes elinde telefon kalıyor. Mesajlar, sosyal medya yıkılıyor. Kızın böyle yaptığı orada demiş olabilirler. Amcası veya bir başkası, kızım niye böyle yaptın? Hiç olmazsa galip geldi. Git koş bir sarıl. Bu olmadı, bu yanlış oldu, yapmayın falan demiş olabilirler. Ama Volkan Ayşe'yi yendikten sonra kızının gelmesi, sarılması bile o bir kız çocuğunun babaya sarılması konusunda yine de soğuktu. Gerçekten İlk buluşmada lütfen siz de yazın. Aylarca duygu sömürüsü yaptı. Duygu sömürüsü diyorum ama biraz ağır kaçıyor, kusura bakmasınlar. Her dakika dilin ucunda. Biz de dedik ki herhalde çocuk, tam çocuklarını çok sevebilir. Ben de çocuklarım var. Ama bu kadar seviyorsa mutlaka çok da bir baba çocuğu evlat, çünkü eşinden büyük ihtimal ayrı. Ben söylemiştim ayrı olduğunu, birçok insan yok evli falan dediler. Ayrı eşinden olabilir, saygı duyabiliriz. Herkes ayrılabiliyor. Bu sakın yani yadırganacak bir durum değil. Ama öyle söyledi ki dedik ki çocuklarla baba arasında çok iyi bir münasebet, çok iyi bir ilişki var sandık. O kadar söylüyor ki ama çocuğuyla karşılaştığında çocuk buzdolabı gibi soğuk bir duruş, hiç babasıyla karşılaşmadan memnun olan bir çocuk gibi değil, bir tepki vardı çocukta, kız çocuğunda. Bu da Volkan'ın eksikliği midir? Derinine girmem, ben sadece orada görüşmelerdeki yaşanan duruma hani burada yazıyorum. Ben şok. Gerçekten hani bazı insanlar da yazmış. Ben görüntüyü bir gördüm. Kız böyle sadece böyle duruyor. Elleri açık. Hiçbir şekilde Volkan'a sarılmıyor. Volkan'ın kızı, kız evlat babaya düşkündür ama hiç söylüyor kız zoraki konuşuyor. Ben şok. Ben A101, ben BİM, ben Carrefour. Ben şok. İzlerken hani aylarca bunu söyledim Volkan. Çocuk dediğin geldiğinde sarılır. Böyle bir münasebet bekledik. Aa, enteresan bir şey. Enteresan. Poyraz'a da yazık oldu bu arada. Ay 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 ay. Niye ajitasyon yaptın Volkan? Sen var ya sen. Ya ah ah ah. Türk milletinin var ya. Can damarını biliyorsunuz var ya. Ya can damarını biliyorsunuz Volkan var ya. Yok abi, ben direkt konuşuyorum. Açık ve netti. Bir sıkıntı var. Özele dışına çıkamam ama içeride görüntü bana gösterilen Survivor'la ilgili videoda gözüken görüntü nettir. Volkan kaç aydır ajitasyon yapmış. Bu kadar belli. Daha da günahını almayalım ama görünen köy kılavuz istemez. Biz göreceğimizi gördük. Şimdi bu akşam yarı final var. Volkan, Adem, Batuhan. Şimdi bundan sonra daha da böyle çünkü canlı olduğu için ailevi olarak kızıyla konuşur, bir şey olur falan, daha böyle şey olma, topluma karşı itibar konusunda, ailevi yapılar konusunda yadırgandılar, mesajları görecekler. Bundan sonra daha samimi, hiç olmazsa orada Volkan bu akşam elenirse elenene kadar kızıyla falan, belki de oğlu da gelir. Bir sıcak görüntü hani düzenleyelim ki topluma karşı çok da tepki almayalım diyebilirler. Şimdi Şurada neyi notu alayım? Veda görüntülerini gösterdiler. Çok zayıf geçiyor. Önceki sene görüntüler gözükürken kamera arkası gözükürdü. Daha sıcak, daha akıcı, daha şeydi. Veda görüntüleri izlettiler. Adalara gidiyorlar. Adalar diye bir şey yok. Yan yana zaten. Kameranın açısından da kamera böyle bir açı gösterir. Sen başka ada olduğunu sanarsın. Kamera açıyı bir değiştirir 180 derece, sen farklı bir yer sanarsın. Onun her türlü hilesini yaparlar ama Adem mavi takımın Batuhanları adasına geçtiğinde çok güzel lafı soktu. Dedi ki nereye basacağımızı iyi bilelim. Her yer mezarlık galiba lafını söyledi. Yani bütün mavi takımda olanları, yani üçlü, çünkü orada üçlü Batuhan, Ayşe, Volkan, onlar grubun elemanlarıydı. Çok kişi gömdünüz buralara dedi. Acaba nerelere gömdünüz? Her yer mezarlık gibi duruyor dedi Adem. Çok iyi lafı soktu aslında anlayana. Oradan kırmızı takımı adasına geçtiler. Gereksiz tabii ki Survivor'ın olmazsa olmaz kamera arkası görüntüler bunlar. Ne diyeyim? Geldiler, stada çıktılar. Statta yeterli izleyici yoktu. Bakın tribün orası üniversitenin, önce Marmara Üniversitesi'nindi. Sonra bir iki sene önce Boğaziçi Üniversitesi'ne geçti orası. Statta MÜ yazıyor, Marmara Üniversitesi diye, ama tribün, yani o tribün orası son mezuniyet yapıldığı futbol sahası tribün orası. Orayı bile dolduramadılar. Büyük ihtimal Acun buna müdahale edecektir. Yarın veya final günü o stada parasıyla bilet alanların dışında kapıları açabilir. Çünkü gerçekten çok zayıf bir görüntü vardı. İzleyici rağbet göstermedi. Eski yarışmacılar orada Almeda'yı gördüm. Tellerin arkasından bir şey yapmaya çalışıyor. Dişah'ı gördüm. Kırmızı, üzerinde kırmızı vardı. Oraya Batuhan gitti. İlk Ayşe'yi Volkan'ı yendikten sonra şov yaptı. Bam bam falan. Dişah hiç umurunda değil. Hiç Batuhan'ın yüzüne bile nerede ne hikmetse bakmadığı kadar az. Batuhan bam yapıyor. Dişah hiç umurunda değil. Dişah'ın kafası Volkan'da. Çünkü Volkan da kankaydı. Volkan'ın geçmesini ister ama Batuhan'a karşı da onların kumpasından dolayı Batuhan'a karşı tepkisi vardı Dişah'ın. Hiç de Batuhan yüzüne bakarak samimi bir duruşta göstermedi. Eski yarışmacılardan Yusuf tribünde karambole bir yerde oturuyordu. Daha önceki senelerde eski yarışmacılar için ayrı bir yer yapılırdı. Ama tamamen organizasyon bu senenin Survivor'ı berbat olduğu gibi çeyrek finaldeki stat design görüntü berbattı. Acun yoktu. Acun Cuma günü final günü gelip programı sunar, büyük ihtimal sunacaktır. Çünkü finali kral yapar. Gelecektir kral. Orada Ayşe'yi sevenler tribün yapıyor. Kızlar grubu falan var. Adem Ayşe 3. yarış. Orada 3. yarışa falan gidiyorlar. Bir şey oldu. Çok da dikkatimi çekti. Bu futbol maçlarında olur. Tribünden kötü tezahürat olduğunda yayıncı kuruluş tribün sesini kısar. Sadece spikerin sesini duyarsınız ve orada <clears throat> birkaç defa yarışmacılar parkur başına giderken veya bir şeyde dururken tribünlerden sesler gelmeye başladı. Prodüksiyon tribünün sesini kıstı. Araya bir müzik tınısı koydu. Sadece Murat'ın sesi vardı. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. İşte Ayşe gaza geldi, bir oyun aldı. Şimdi Ayşe'ye baktığımızda toplamda ne kadar oynamış? 5, 9, 14, 15, 20 oyun oynamış. 20 oyunda sadece 5 tane oyun kazandı. 15 oyun kaybetti Ayşe. Ayşe zaten buydu. Hani bir bağ bostan yan gel yat Osman tarzı Seda gibi seneyi yatarak geçiren biriydi. Gereksiz havaya girdi, şova girdi ama balon patladı. Batu tribünlere şov yapıyor. Batu bakın Adem Volkan'a destek veriyordu. Atış gösteriyordu. Şöyle yap, böyle yap, şöyle yap. Batuhan Ayşe'yi destekliyor. Şimdi Batuhan işi biliyor. Şimdi Volkan Ayşe'den daha tehlikeli. Ayşe kalsaydı yarı finale Ayşe'yi yenmek daha kolay. Ama belli bir dakikadan sonra Volkan 4-1'den 5-4'e döndü. İkinci oyun başladığında Adem artık ses çıkarmamaya başladı. Batuhan da acayip bakış atmaya başladı Volkan'a. Bence kafalarında soru işareti yandı ama ne olursa olsun ben buradan söylüyorum, finali bu senenin rezil berbat sezonuna bakarsak finali Adem ve Batuhan hak ediyor zaten. Volkan da bu akşam sepeti koluna, herkes yoluna, evinin yolunu tutsun. Biz de Cuma günü kötü sezonun, yani kötünün iyisi olarak Adem ve Batuhan finalini izleyelim. O üniversitenin mezuniyet töreninin yapıldığı stadyumda yapmaları çok güzel. Alan geniş. Önceki sene gerçekten çok kötü bir final olmuştu Ogeday'ın kazandığı yarışta. Bu çok iyi olmuş. Alan geniş, parkur çok iyiydi. Ama hak edenler, ben ne söylemiştim? Hak edenler ve hak etmeyenler. Hak edenler Batuhan Volkan. Yarı finalde Batuhan Volkan diyorum. Adem Batuhan yarı finalde, Volkan sonra geldi ama o da elenebilirdi. Hak etmeyenler sonra kendi aralarında yaptı. Hak etmeyenin biri gitti. Bir tanesi yarı finale çıktı. O da bu akşam elenirse çok iyi olur. Ha, Volkan elenmez ise Adem veya Batuhan'dan biri giderse işte bu da ayrı bir fıkra olur. Gerçekten konuşulacak çok şey ortaya çıkar. Bakalım göreceğiz. Umarım yanılmayız. İstediğimiz bu, Adem ve Batuhan finale çıksın. Volkan yeteri kadar çantacılık yaptı. Artık modül olarak ayrılsın gitsin. Buradan söyleyeceklerimiz bu kadar. Gerçekten dün akşama damgasını vuran iki olay. Biri Volkan kızı Ravza ile, Allah bağışlasın ama ben görüntünün içindeki olayı söylüyorum. Çok hiç hoşumuza gitmeyen demeyelim de şok olduğumuz baba kız bir dayanışması, bir teması, bir muhabbeti, bir karşılaşması gördük. Beklentimizin tamamen altında. Kız çok büyük tepki gösterdi. Tepki olduğuna inanıyoruz. Çok soğuk durdu. Biz şok olduk. Ayşe ise şov yaptı. Yine geldim, yine finaldeyim, yine İstanbul'dayım. Her katıldığım zamanlarda İstanbul'a geliyorum. Ama gelir gelmez dediğim gibi Volkan onu paket etti. Ayşecik hoşça kal. Buraya kadar gelmem bile büyük başarı. Çünkü anca sevgiyi yenerek buralara gelebilirsin. Başka da bir cacık olmazdı. Bugün yarı final var. Adem, Batuhan, Volkan. Ümit ediyorum ki Volkan gitsin. Batuhan ve Adem finale kalsın. Ağız tadıyla bari bir final izleyelim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Birlikte daha güçlüyüz. Abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.